Turkish Voice of Canada, Kanada'nın Türkçe sesinde yeniden birlikteyiz. Bugün on beş Eylül iki bin yirmi bir Çarşamba. Cebimiz yanıyor. Neden yanıyor? Nasıl yanıyor? Anlatacağım. Arkasından seçimlerle ilgili önemli güncellemeler. Yalnızca oy veriyorsunuz diye değil, oy vermeyenlerin de izlemesi gerekenler. Çünkü ülkenin içinde bulunduğu durumu ve geleceğinin ne olabileceğine dair bütün bilgiler işte burada ve arkasından Vancouver'da birlikte pedal çevireceğiz. Çok hoş bir röportaja götürüyorum sizi. Ben İrep Çakır, Turkish Voice of Canada bültenimiz başlıyor. Cebimiz yanıyor. Neden yanıyor? Bu sabah gözümü Kanada İstatistik Kurumu'nun yani Statistics Canada'nın e, haber bilgilendirme, son dakika bilgilendirmesiyle açtım. Bakın, enflasyon Kanada'da yüzde dört nokta bire yükseldi. iki bin üçten bu yana en hızlı artışı yaşadı. Özellikle bu son ayda Kanada. Bunun sebeplerinin başında tabii ki bu fiyat artışlarının başında barınma ile ilgili ve en özellikle de yazın hani pandeminin hafif kontrol altına alındığı dönemlerde, e, bütün önlemlerin azaltılmaya başladığı dönemlerde açılan hizmetlerin geri döndüklerinde kendi hizmetlerinde yaptıkları fiyat artışları geliyor. İşte bunlarla birlikte bakın Temmuz'da daha yüzde üç nokta yedi idi ki bu şu anda yüzde dört nokta bire gelmiş durumda. Kanada İstatistik Kurumu hani aslında Kanada'nın e, bu rakamı yani enflasyon artışını yüzde bir ile üç arasında tutmaya çalıştığını söylüyor son altı aydır ama Kanada bunu başaramadı. Ee, bunu en fazla hayatımızda nerelerde görüyoruz? Hepsini hissediyorsunuz tabii ki. En önemlilerinden biri benzin fiyatlarındaki artış. Aslında genellikle ulaştırma sektöründeki fiyat artışları çok önemli. Bu enflasyonda cebimize yansıyor. Bunun içerisinde benzinin de rolü çok büyük. yüzde sekiz nokta yedi arttı. Her gün zaten artan rakamları görüyorsunuzdur benzin pompasına gittiğinizde. Bunun içerisinde pandeminin etkisi elbette ki kaçınılmaz. Ee, son bir yıl, daha doğrusu bir yıl önceye kıyaslayaraktan Kanada İstatistik Kurumu bu rakamları verdiğinde önümüze daha da tabii mutsuzluk verici bir tablo çıkıyor. Bakın bu tabloda uçak biletleri son bir yılda yüzde otuz dört artış göstermiş. Yani ulaştırma sektörüne baktığımızda. Bununla birlikte otel ücretleri bu hizmetlerden biri, yazın artanlardan. Onlar yüzde yirmi zam yapmışlar ücretlerine. Yani bu yazı bir şekilde biraz rahatlayarak bir iki otelde de belki zaman geçirebilirim diye düşünenlerin karşılaştıkları fiyatlar işte bu enflasyonun sebebiyle öylesine yüksek fiyatlardı. Ve ev fiyatları, barınmaya ve ev fiyatlarına baktığımızda biraz daha ürküyoruz. Şöyle ki yeni ev fiyatlarında yüzde on dört nokta üçlük bir artış var. Bu tam bin dokuz yüz seksen yediden beri Kanada'nın gördüğü en büyük artış ve aslında bu son bir yıllık süreçte bunu da, e, birçok başka haberlerimde de izlemiştim. Gittikçe şu zamandan beri en büyük artış diyorduk. İşte <laughs> daha da fenasını gördük. bin dokuz yüz seksen yediden beri en büyük artış yüzde on dört nokta üç ile yeni ev fiyatlarında olmuş oldu böylece. Şimdi burada Atlantik Kanada'ya baktığımızda orada kiralarda da çok fena bir artış görüyoruz. Yani Kanada'nın her yerinde bundan şikayetçi olabilirsiniz ama özellikle Atlantik Kanada'da kiraların artışı çok büyük etkili oldu. Bu, e, Kanada'ya federal anlamda baktığımızda da genel enflasyonu etkileyen rakamlardan oluyor. Ve acısı ne? Bütün bunlara baktığımızda benzindeki yüzde sekiz nokta yedilik artış, gıdadaki aynı artışlar, çünkü markete gittiğinizde görüyorsunuz yani, e, her şeyin üzerinde, elmanın üzerinde fazladan, e, bir dolar var yaklaşık, hani sentler sentler atlayarak gidiyor diğer gıdalardaki gibi. İşte bu yüzde dört nokta birlik artış Temmuz'dan bile, e, aniden bu yana hızla fırlayan enflasyon bizi getirdiği noktada Kanada'da ne yazık ki uzmanlar diyorlar ki bu da kolay kolay düşmeyecek. Ee, evet, işin tatsız yanı kolay düşmeyecek olması, çünkü e, pandemiyle ilgili zaten her şey devam ediyor. E, aynı şekilde e, yollar açıldıkça uçağa ve ulaşıma talep artıyor. Bütün bunlar o son on sekiz ayı baskı altında geçiren sektörlerde müthiş bir fiyat artışına neden oluyor. O fiyat artışları işte bize benzinden uçağa, evden gıdaya müthiş bir enflasyon olarak geri dönüyor. Cebimiz şu anda yüzde dört nokta birlik bir enflasyonla yanıyor Kanada'da. Ve hemen sizi seçimle ilgili önemli haberlere götürüyorum. Önemli tabii ki seçimler önemli çünkü çok az zaman kaldı. Ee, ön oyları e, verenler vardı. Seçimi yapabiliyordunuz. Advanced polls deniyor bunlara, biliyorsunuz. Ee, onun dışında geri kalanlar, e, posta yoluyla gönderenler dışındakiler de yirmi Eylül pazartesi günü sandığa gidecekler. Önümüzde ne var? Bakın, e, şu anda önce çok hızlı bir toparlama yapmak istiyorum. Çünkü şimdi burada E, aslında söylemek istediğim önemli bir şey var. Bu seçimlere giderken Trudeau yani öyle bir noktaya geldi ki kendi hükümetindeki ya da kendi e, e, Milletvekillerine bile bu e, aslında seçimin sebebini bir şekilde doğrulatamadı. Hani şu terimi kullanmıştım, e, Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak. İşte az kalsın öyle bir noktaya geliyor e, liberaller, yani Trudeau aslında partisiyle birlikte. Neden derseniz bakın bu e, Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak esprisiyle birlikte bu soruyu Karina Gould'a da sordum röportajımda. O röportajı vakit bulup çok da uzun değil, on dokuz yirmi dakikalık bir röportaj izlemenizi isterim. Bu hükümetin, yani şu anda seçimlere Kanada'yı götüren hükümetin uluslararası Gelişim ve Kalkınma Bakanı olan bir kadın, Karina Gould, kadın bakan ve çok özel, önemli özellikleri de vardı. Kanada'da görev başındayken çocuk doğurmuş olan ilk kadındı. İlk daha doğrusu bakandı ve arkasından da bir de e, emzirmişti çocuğunu mecliste. Çok hoş bu anekdotlarla çok önemli bence ipuçlarının olduğu bir yayın. O yayında işte siz Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan mı olacaksınız sorusunu da aslında Kanada'nın bu seçim kararını alan hükümetine de sormuş oldum. Ee, bir Kanadalı bakana bu soruyu sorarak e, bu noktada bence cevabı almak için o röportajı izlemenizde fayda var diyorum. Son durum ne biliyor musunuz? Bakın liberaller şu anda yüzde otuz bir nokta dokuzda Kanada'da genel oylara baktığımızda, e, konservatifler, muhafazakarlar yüzde otuz bir nokta üçte, N D P'de, Yeni Demokratlar'da yüzde on dokuz nokta dört ile geliyor. Şimdi bu aslında e, muhafazakarlar bu arayı kapatmışlar ve bir ara öne bile geçmişlerdi. Ancak Kanada genelinde daha fazla oya sahip olmaları mecliste de daha fazla e, koltuğa sahip olabilecekleri ve hükümeti kurabilecekleri anlamına da gelmiyordu. Yani Muhafazakar Parti'nin Kanada genelinde oyları daha fazla olsa bile şu andaki seçim sisteminde bu doğrudan onların koltuk sayılarına yansımıyor. Ee, ve bu noktada baktığımızda son beş günlük bir atayla liberaller zaten birazcık daha yeniden öne geçince ortada e, koltuk savaşında gene böyle çok ucundan azıcık bir farkla sanki liberaller öne çıkıp da bir azınlık hükümeti yeniden kurabilecekmiş gibi bir tablo gözüküyor ama her an değişebilir. Sadece işte koltuk sayısının hesaplanması farklı. Bakın British Columbia'ya baktığımızda muhafazakarlar e, önde yüzde otuz nokta beşlik bir oranda. Alberta'da yüzde elli bir ile gene muhafazakarlar. E, Ontario'ya baktığımızda yüzde otuz altı ile liberali önde görüyoruz ama Quebec'te yüzde otuz iki ile önde liberaller. Atlantik Kanada'da da yüzde kırkla öndeler ama gene de işte konservatif muhafazakarların oyları Kanada genelinde e, çok böyle e, bu işi farklı noktalara götürecek kritiklikte derken şimdi aklınızda olsun enteresan iki tane. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Ee, Kanada Meclisi'nde, parlamentoda üç yüz otuz sekiz koltuk var ve e, her seçim bölgesine tabii ki bir koltuk temsil ediyor. Bu koltuk sayısının yarısını almanız gerekiyor. Yani yarısını ve üstündeki çoğunluk sayısıyla ancak bir çoğunluk hükümeti kurabilirsiniz ki bu sayı yüz yetmiş. Eğer herhangi bir parti yüz yetmiş koltuğa sahip olamazsa parlamentoda zaten çoğunluk hükümetini kuramıyor. Gene işte o zaman bu seçimin istendiği başa döneceğiz. Bir azınlık hükümetiyle devam etmek zorunda kalacak yola Kanada diyorum. Şimdi burada ilgimi çeken şey N D P'den olan e, bir durum oldu. Yarışın hızlandığını söyledim. Seçimden, seçimden çekilenlerde iki N D P milletvekili adayı var. Bunun arkasındaki hikayeyi hızlıca anlatmak istiyorum. E, biri Sidney Coles, diğeri de Dan Osborne. Bu Sidney Coles e, Toronto Saint Paul'den bir e, aday. Dan Osborne ise Nova Scotia'dan, bakayım Cumberland Colchester e, seçim bölgesinin adayı. Niye çekiliyorlar biliyor musunuz? Şöyle bir özür dileyerek biz antisemitizm konusunda biraz daha bilgilenmeliyiz ve bu sebeple bu yarıştan çekiliyoruz. Bakın bu önemli. Türkiye'nin, Kanada'nın, aslında bütün dünyanın ırkçılığı, nefret söylemini tartıştığı bu dönemlerde bu önemli. Bu iki N D P adayından Sidney Coles, bu kadın e, ta e, e, bir gene ve bunların başını yakan da bu arada Twitter, öyle söyleyeyim. Twitter'da Sidney Coles e, bir tweet atıyor ve diyor ki Ah, geçen senenin ortalarında aslında Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Covid on dokuz aşılarının eksikliğinden İsrail sorumludur. Hayda. Burada bir antisemitizm duygusu öne çıktığı için arkasından Sidney Coles özür diliyor. Ben tabii ki böyle bir e, conspiracy teoriye, yani böyle bir komplo teorisine girmek istemezdim. E, yanlış da anlaşıldım diyor ama sanırım ben antisemitizm konusunda biraz daha bir şeyler öğrenmek zorundayım diyerek e, buradan e, çekiliyor. Arkasından e, Dan Osborne'a bakalım. Onunki daha da enteresan. Ta iki bin on dokuz yılında e, e, Oprah var biliyorsunuz, Oprah Winfrey. E, onun gene yayınlarından birinin altında bir tane tweet atıyor Osborne ve diyor ki haha, Auschwitz gerçek mi ki? Evet. Şimdi böylesine bir yorumla birlikte elbette ona ne yaptığı soruluyor. Bu geçmiş hatırlatıldığında ben bu tweetimi hatırlamıyorum diyor Osborne. Ancak diyor tabii ki Holocaust, yani Nazi soykırımı Auschwitz'le birlikte Elbette tarihte hatırlamamız gereken çok önemli, asla unutmamamız gereken çok önemli dönüm noktaları, yerlerdir ve olaylardır. Antisemitizme geçit vermemeliyiz diyor. O da ben de bu işi biraz daha öğreneyim bari diyerek yarıştan çekiliyor. Şimdi e, Kanada'da bu yarış hiç beklenmedik. Kanadalıların da hiç beklemediği, bizlerin hiç beklemediği bir şekilde çirkin yönlere taşındı. Yani işin içerisinde tabii ki özellikle aşı ile ilgili, Covid önlemleriyle ilgili protestoların da etkisi, bu önlemlerin aşı prote hmm, pasaportlarının zorunluluğu falan, bütün bunları takip ediyorsunuz ama yaşanan iki şeyi anlatacağım. Bunları çünkü yaşayanların dışında bunlara muhalif olan partiler de kınadılar. Birini Trudeau'ya çakıl taşlarının atılması var. London'da bir avuç çakıl taşı fırlatıldı. Fırlatıldıktan sonra da aslında bu kişinin orada People's Party of Canada. Hani anlatmıştım ya daha önceki haberimde, Kanada'nın Halk Partisi, Kanada Halk Partisi ama aşırı sağdaki parti. İşte oranın bölgedeki seçim ofisinin yetkililerinden biri olduğu ortaya çıktı ve tabii ki görevinden alındı. Sıkıntılı bir olaydı. Ay arkasından bir de dün akşamüstü yaşananlar var. Bu da British Columbia'da yaşandı. Ee, Trudeau <clears throat> bir röportaj için orada dışarıdayken e, bir ona karşı küfürlü yaklaşımlar başlıyor. İzlediğim zaman şaşırdım çünkü <coughs> çok özür dilerim. Bu yalnızca bir sözlü saldırı Trudeau'ya yönelik ya da onun siyasetine, politikalarına yönelik bir saldırı değil. Karısını Sophie Gregoire Trudeau'yu hedef alıyor ve onu hani kötü kadın dediğimiz o söz var ya, O'la başlayan o kötü sözü kullanarak. Bunun üzerine Trudeau duruyor duruyor, bakıyorsunuz biraz sonra maskesini çıkartıyor ve dönerek senin şu anda bulunman gereken bir hastane yok muydu diyor ve maskesini takıyor. Şimdi burada da atıfta bulunduğu tabii ki hastane önlerinde özellikle aşı karşıtı protesto yapanlar. Ee, bunlar barışçıl ve kendi fikirlerini e, öne süren protestolar olduğu sürece kimsenin tabii ki söyleyeceği hiçbir şey yok. E, ama e, işte e, her ne kadar e, yorumumdan evet geri adım atmıyorum dese de Trudeau e, enteresan bir e, aslında karşı çıkış yapmış oldu. Ama orada tabii ki hemen şunu da söyledi ardından, çünkü soruldu yani nasıl e, bütün öfkenizi kontrol edemediniz, böyle bir cevap verdiniz diye. O da iş aileme geldiğinde hepimiz baskı altındayız ama ailem kırmızı çizgim. E, buradaki bu korkunç e, küfürler, ağzı alınmayacak sözleri ben, ailem, bizler hak etmiyoruz, karşılığını bulmalı dedi. İşte böyle birazcık tatsız bir ortamda ve bu tatsızlıkların tartışmaları arasında seçime gitgide yaklaşıyoruz derken sizi hemen çok tatlı bir habere götüreyim. Ve işte karşımda Zeynep Çalışır. Hani haberin başından beri şu kulaklıklarımı yerine oturtamamamın bir müsebbibi sevgili Zeynep, hoş geldiniz yayınıma.
Merhabalar İrep Hanım, hoş bulduk.
Ee, bütün bu böyle sabahtan beri enflasyonu konuşuyoruz, seçimlerin tatsız tarafları var, onları konuşuyoruz derken ne olur güzel bir ağzı haberler verin istedim bize. Ee, bu keyifli haber de British Columbia'dan, Vancouver'dan geliyor. Yola çıkıyorsunuz, pedal basıyorsunuz, süslü kadınlarsınız. Anlatsanıza bir nasıl oldu İzmir'den Vancouver'a uzanan bu süslü kadınlar, ne yapacaksınız süslü süslü?
Evet. E, merhabalar tekrar. E, şöyle başlamak isterim. Öncelikle bize çok gelen bir soru var. Neden süslü kadınlar? Ee, süslü kadınlar aslında çok önemli bir amaca hizmet eden, benim çok inandığım bir etkinlik. Ee, süslü kadınlar bisiklete herkesin binebildiğini, dilediği gibi binebildiğini, hatta isterse süslü püslü binebildiğini göstermek isteyen, kadının toplumsal hayattaki varlığını bir kere daha altını çizerek belirtmek isteyen çok önemli bir etkinlik. Ee, Süslü Kadınlar bir bisiklet turu olarak iki bin on üç yılında benim de şehrim olan İzmir'de başlamış bir etkinlik. İzmir'de sevgili Sema Gür'ün fikir anneliğiyle ortaya çıkmış. Ee, sosyal medya üzerinden örgütlenilmiş. İlk etkinliğinde üç yüze yakın kadını bir araya getirebilmiş bir toplumsal hareket. Ee, biz Vancouver'da bu yıl üçüncüsünü gerçekleştiriyor olacağız. Geçtiğimiz yıl pandemi kapsamında tabii ki maalesef bireysele dönük bir etkinlik gerçekleşti. Ancak bu yıl her şeye rağmen, havanın biraz yağmurlu olabilme ihtimaline rağmen yine de coşkulu bir şekilde daha kalabalık, daha güzel bir etkinlik yapmayı hedefliyoruz.
Şimdi siz anlatırken sevgili Zeynep, ben de ta İzmir'den o güzelim süslü kadınların hani pedala bastıkları e, o fotoğrafları getirdim ekrana. E, çok ilginç, yani İzmir'de ilk yapılan bir şeydi ve arkasından bir anda uluslararası bir boyuta geldi.
Süper.
Bunun bir İtalya'dan destekçisi oldu ve şimdi ta böyle okyanusu da aştık, Vancouver'dayız. Siz bunun başından beri içindeydiniz. Bu nasıl böyle bir e, uluslararası e, boyut kazanabildi?
Evet.
Ve siz böyle bir şeyi Vancouver'da tek başınıza nasıl yapıyorsunuz?
<chuckles>
Sponsor mu buldunuz? Bu arada işiniz ne mesela? Mesleğiniz ne? Bisikletçiliğin dışında.
<chuckles> Ben toplumsal siyasal bilimler mezunuyum ancak şu an farklı bir alanda çalışıyorum. Burada bir firmanın satış müdürlüğünü yürütüyorum.
Özel bir firmanın satış müdürlüğü, T R T gibi olduk.
Evet, evet. Özel bir firmanın satış müdürlüğü.
Yok. Burada her şey serbest.
Evet.
Evet. Ama en büyük keyfiniz, arzunuz ve işte e, şey, hobiniz aslında belki de sağlık, sağlık ve keyif için yaptığınız bisiklet var. Evet. Nasıl oldu? Bu okyanusu nasıl aştı sizin bisiklet?
Aa, Bisiklet hayatımda hep vardı. Ee, İzmir'de yaşadığım dönemde de e, hayatımdaydı bisiklet. Ee, ben İzmir'de çok şanslıydım. Bu etkinlikle doğduğu noktada tanışma şansına sahip oldum. İkinci yılında haberim oldu. İkinci yılından itibaren neredeyse her yıl etkinliklere e, İzmir'deyken katıldım. Vancouver'a geldiğim yılda e, buraya gelmezden önce bile aklımda katılıp bu kadar inandığım bir etkinliğe nasıl devam edeceğim sorusu vardı. Buraya gelir gelmez baktığım ilk şey e, Fancy Women Bike Ride'ın Vancouver'da düzenlenip düzenlenmediğiydi. E, düzenlenmediğini öğrenmemle birlikte e, geldiğimin ikinci ayında ilk etkinliği yapmak için kolları sıvadım. E, Dünyanın her yerinde etkinlik gönüllü olan kadınların yine kadınlar için devam ettirdiği şekilde e, gerçekleştiriliyor. Şu an itibariyle iki bin yirmi bir yılı itibariyle tüm dünyada yirmi beş ülkede yüz ellinin üzerinde şehirde eş zamanlı gerçekleşen bir etkinlik bu. E, etkinliği gerçekleştiren kadınlar kendi şehirlerinde bunu gönüllü olarak eğer düzenlenmiyor ise e, üstlenebiliyorlar. Bunu zaten çok iyi yürüten bir organizasyon komitesi var. E, bu etkinlik tamamen bağımsız bir etkinlik. Hiçbir sponsorluk, e, hiçbir politik oluşum altında yer almaksızın sadece gönüllülük esasına dayalı olarak devam ediyor. E, Etkinlik iki bin on üç yılında sevgili Sema Gür'ün fikriyle başladı. iki bin on beş yılına gelindiğinde yine çok kıymetli bir bisiklet aktivisti olan Pınar Pinzuti'nin e, omuz vermesiyle bir anda on şehre taşınan e, bir organizasyon haline geldi. E, ve o yıldan itibaren hem yerel hem yabancı basında e, müthiş bir yer buldu kendine. Çok heyecan verici fotoğraflar geliyordu. E, düşünün ki e, büyük şehirlerin sokaklarında süslü püslü bisikletlerini süslemiş, çiçeklerle, balonlarla, kurdelalarla, müthiş bir yaratıcılıkla ve müthiş bir enerjiyle, büyük bir gülümsemeyle pedallayan binlerce kadın. Bu tabii çok büyük bir ilgi çekti. E, ve medyada da yer almasının ardından takip eden yıllarda muazzam e, bir şekilde artış gösterdi katılımcı sayısı.
Ama bunu mesela siz kendi imkanlarınızla nasıl Vancouver gibi bir kentte yapıyor biliyorsunuz? Bir yıl masrafı da vardır bu organizasyonun.
Aslına bakarsanız dediğim gibi gönüllülük esasına dayanıyor. Ee, organizasyonun çok büyük ölçekte yapıldığı şehirlerde e, Avrupa Birliği Komisyonu'ndan zaten destek alınıyor. Avrupa Birliği Ulaşım Komisyonu iki bin on sekiz yılında bu organizasyonu tanıdı resmi olarak. E, fakat ben bunu Vancouver'da tamamen e, gönüllülük esasına dayalı olarak e, sosyal medya üzerinden e, duyurum yaparak ve bize destek olabilecek e, çeşitli buradaki yerel kuruluşlara ulaşmaya çalışarak gerçekleştiriyorum. Örneğin e, burada Mobi e, Bikes ile iletişim kurduk ve kendileri etkinlik gününde sadece etkinliğimize özel bir promosyon kodu sağlayarak o gün bisikletlerinin e, süslü kadınlar tarafından ücretsiz olarak kullanılmasına e, uygunluk verdiler. Bize bu anlamda destek oluyorlar.
Bu çok önemli çünkü bu hani zaten hani bisiklet düşkünü, bisiklet sevdalısı olan kadınlar ve bisikleti olan, halihazırda olan kadınların dışında başkalarına da ulaşmanızı sağlıyor, değil mi?
Kesinlikle aslına bakarsanız çok önemli bir e, nokta bahsettiğiniz. E, bu hareketin temelinde yatan kadınların toplumsal hayattaki görünürlüklerini arttırma e, kaygısı ve amacı.
Burada da bizlerin hedefi e, zaten bisikleti hayat tarzı olarak benimsemiş e, bisikletçi kadınlarla bir araya gelmek ama daha da önemlisi henüz bisikletle tanışamamış, bununla tanışmayı düşünmemiş olan kadınları kendi aramıza katmak, onlara da bu e, kıvılcımdan e, bir parça e, bulaştırmak istiyoruz.
Şimdi bu hani kendi ve kadın güven, bütün bunlardan bahseder. Her şey renkli, her şey güzel, her şey heyecanlı ama bir de bunun arkasında bir mesaj da vardır diye tahmin ediyorum sevgili Zeynep. Ne diyorsunuz?
Kesinlikle. E, binlerce kadın her sene aslında ortak bir kaygıyla, ortak bir istekle, ortak bir taleple bir araya geliyor. E, birkaç temel madde var e, talepte bulunduğumuz. Bunlardan ilki e, hatırlatmak istediğimiz bir nokta. Kadınların erkeklerle e, toplumsal yaşamda eşit haklara, eşit yükümlülüklere ve eşit yere sahip olduğunu toplum düzeyinde hatırlatmasını yapmak istiyoruz. E, ikinci önemli e, ortak noktamız daha önce iklim değişikliği der olduğumuz durumun artık bir iklim krizine dönüşmüş olduğunun farkındalığının ortaya çıkması. Bizler iklim krizi e, yönetimine dair e, yerel yönetimlerin e, derhal harekete geçerek pozitif e, ve somut adımlar atmalarını bu hareketle talep ediyoruz. E, bir üçüncü e, dileğimiz ve isteğimiz de özellikle pandemi sürecinde önemi daha da ortaya çıkan e, yeşil alanların, toplumsal alanların e, yeniden hayata geçirilecek, yoksa hayata geçirilecek, varsa geliştirilecek şekilde e, toplumsal yaşamın ve şehirlerimizin e, düzenlenmesi ihtiyacı. Bisiklet bu anlamda sağlıklı bir ulaşım yolu olarak çok önemli. Bisikletin de buna dahil edilmesini istiyoruz. Ee, çok önemli bir diğer nokta daha e, trafikte e, bisikletçilerin e, yaşamış oldukları tehditlere karşı gerekli yasal düzenlemelerin yapılmasını arzu ediyoruz. Bu e, bisikletçilerin can sağlığı ve toplumsal hayattaki varlıkları açısından son derece önemli. Ve e, son bir talep olarak da bizler sesimizle bir araya gelip e, özellikle büyük şehirlerden pazar günleri Car Free Sunday uygulamalarının hayata geçmesini, bazı sokaklarda hayata geçmesini ve yaygınlaşma anlamında bizlere destek olmalarını talep ediyoruz.
Bunlar çok uluslararası e, aslında e, söylemler ama bir o kadar da en lokale, en mahallemize kadar inen hayatlarımızı birebir e, etkileyecek olan talepler. Evet, çok değerli. Çok güzel. Peki bir şey söyleyeceğim. Yani benim kask da burada.
Buyurun.
Çok da öyle fancy değil, hani süslü kadınların gibi. <laughs> Gene de gelebiliyorum değil mi?
Benimki de fancy. <laughs> Hayır, hiç fancy olmanız aslında, yani evet, e, biz fancy olmayı e, bu harekette görünür olmak için, sesimizi daha iyi duyurmak için aslında bakarsanız arzu ediyoruz.
Çok güzel.
Fancy olmak, süslü olmak bu işin çok güzel bir sembolü. Bu e, sevgili Sema Gür'ün tanımladığı gibi gülümseyen bir etkinlik.
Hı hı.
Biz, e, gülümseyen kadınları, pozitif kadınları, hayata daha dahil kadınları, e, ekosisteme de, e, faydalı, böylesi güzel bir harekette, e, bir araya getirmek istiyoruz.
Peki sevgili Zeynep, şimdi bu, bunu duyanlar, heyecanlananlar ve Vancouver'da olmayanlar, British Columbia'da yaşayamayanlar, yaşamayanlar ne olacak? Bizler nasıl katılabiliriz buna?
Aaa, dünyada dediğim gibi yüz elliden fazla şehirde eş zamanlı gerçekleşiyor.
Hı hı.
Eee, Fancy Women Bike Rides ya da Süslü Kadınlar Bisiklet Turu nokta com sayfalarından güncel olarak hangi şehirlerde etkinliğin gerçekleştiğini kontrol edebilirsiniz.
Hı hı.
Etkinlik zaten bütün bu şehirlerde on dokuz Eylül iki bin yirmi bir Pazar günü gerçekleşecek. Sadece şehirlere bağlı olarak gün içerisinde başlama saatleri, e, farklı olacak. Katılmak isteyenler hiçbir kaygı duymasınlar. Genelde seçilen rotalar oldukça kısa mesafe ve kul-, bisiklet kullanımı açısından kolay ve rahat rotalar.
Ama şu anda Kanada'da Vancouver dışında bunu böyle resmi olarak yapılabildiği bir kentimiz yok. Doğru mu?
Ee, yeni bu sene başlayacak üç kent daha olacağını biliyorum. Ben de Kanada içerisinde hangi kentlerde şu an aktif olarak yapılıyor tekrar kontrol etmedim. Ama bu sene için planlanan üç kent daha vardı. Bu sene biraz dediğim gibi pandemi tedbirlerinin hala devam ediyor olması nedeniyle son dakikaya kadar bazı şehirler için belirsiz kalabiliyor. Yerel yönetimlerin aldıkları kararlar itibariyle şekillenecek, e, olduğu için.
Hı hı. Doğrudur.
Ama biz Vancouver'da üçüncü defa olarak, e, yapıyoruz. Daha da güçleneceğimizi umuyoruz.
on dokuz Eylül'de pedala basıyorsunuz. Ee, diyorum ki eğer Kanada'nın diğer taraflarında aynı gün süslü kadınlar için pedala basanlar varsa ulaşsınlar bize.
Evet.
Onların da yayınlayalım, e, görüntülerini, haberlerini. Ee, özellikle zor dönemlerde bu tür etkinlikler insanları birbirine bağlayan çok hoş şeyler olabiliyor gerçekten.
Kesinlikle.
Emeğinize sağlık diyorum. Umarım on dokuzunda, şu anda galiba fırtına var sizin orada. Onlar böyle sakinleşir.
Evet.
Harika bir gün olur. Seçimlerden bir gün öncesinde de güzel bir, e, enerjiyle pedalları çevirebilirsiniz Vancouver sahillerinde. <laughs>
Umuyorum. Çok teşekkür ederim desteğiniz için.
Ya ben de çok istiyorum ama ah söylemeden edemeyeceğim. İki dizimde de çok önemli, çok ciddi bir sorun var ve tabii ki buranın sağlık sisteminden Ağustos iki bin yirmi ikiye <laughs> romatolojistim, romatoloğum randevu verdiği için <laughs> tedaviye başlamak zor olacaktı.
Hı.
Neyse, onları hallettik. Çok daha kısa sürede başlayabileceğim. Bu sürede ne yazık ki binemiyorum ama bu şimdi böyle <laughs> benim elimde. on dokuzunda kalbim, yüreğim sizlerle olacak. O güzel fotoğraf karelerinin içerisinde yer almak için. Haydi sizi de kaskınızla yolcu etmek istiyorum şimdi.
Ben yolcu olmaya hazır olarak kaskımı zaten takmıştım. <laughs>
Gücünüz, neşeniz bol olsun.
Evet.
Vancouver'ın süslü kadınlarına şimdiden bol şans diliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Vancouver'ın bütün süslü kadınlarını bekliyoruz pazar günü.
Görüşmek üzere. Evet sevgili izleyiciler.
Görüşmek
Evet. <laughs> Evet sevgili izleyiciler, seçimlerden tam da bir gün önce ve bütün bu sıkıntılı haberlerin ardından içimizi açacak bir haberdi. İşte böylece yeniden görüşünceye kadar şimdilik esen kalın. Haydi pedallara basmaya da her an hazırlıklı olun diyorum. Sağlıcakla kalın.